Merhaba arkadaşlar, YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. YERO Yurt Dışı Eğitim danışmanlarından Gözde ben ve bizlerin yılların emektar öğrencisi e, Beliz yanımızda bugün. Beliz'i bu yıl dördüncü yılında Work and Travel'a yollayacağız, değil mi?
İnşallah hayırlısıyla.
Evet, süper, hayırlısıyla inşallah hocam.
Hayırlısıyla alabilirsem vizeyi.
<laughs> Bugün Beliz'in tecrübelerini soracağız. Hiç ön hazırlık yapmadık arkadaşlar. Direkt böyle bodoslama gideceğiz diyebilirim. Buraları kesmeyelim lütfen. Gerçekten bodoslama gideceğiz. Neden dört kez programa katılıyorsun? Bir yıl yetmedi mi ya?
Yok, yetmedi, doyamadım.
Neye doyamadın mesela?
Ya şöyle, e, benim amacım para kazanmaktı zaten ilk sene gittiğimde. İlk sene gittiğimde kazandığım paradan sonra dedim ki ben ikinci sene gidersem daha iyisini kazanırım diye düşündüm. Ve her sene <laughs> bunu biraz daha daha iyisini kazanabilirim mantığıyla kaydoldum. Bir yandan da mutlu oldum. Yani yeni arkadaşlar edindim, yeni insanlar tanıdım. Gerçekten çalıştığım yerde ailem oldu diyebileceğim insanlar vardı. İngilizcemi geliştirdim ve her gittiğimde de tekrar tekrar geliştiriyorum. O yüzden çok memnun olduğum bir programdı.
Beliz'in eskiden arkadaşlar gözleri siyahtı.
Tekrardan gitmek istiyorum.
Şimdi dolar yeşili oldu farkındaysanız. Ortalama bu yıllarda mesela bu yıl dördüncü yılına gideceksin. Bu üç yılda her yıl ortalama ne kadar para kazanmıştın? Şimdi maaş sorulmaz ama yani örnek olması açısından.
Şöyle, ilk sene daha deneyimsiz olduğum için, yani ilk senem olduğu için, işleri çok bilmediğim için aşağı yukarı on bin dolar kazandım. <laughs> Tabii ama yani şey olarak hani tek işle değil, iki işte çalışıyordum, on altı saat <laughs> çalışıyordum. Yani zorlu zamanlardı. Sonrasında işi tabii öğrendikçe artık, yani bir de neleri yapıp neleri yapamayacağını bildikçe, İngilizceni geliştirdikçe bu miktar arttı birazcık daha.
Mesela
Ortalama yani üç senede on iki bin dolar, yani ortalama sene başına on iki bin vurabiliriz yani az önce kazandım.
kazandın. Ne iş yapıyordun peki?
Şimdi hangisinden başlayayım? Ana işi.
İlk ana işimizden başlayalım. Pandemi sürecini, yani Beliz bu arada bu yıl pandemi sürecinde de gitti. Ona ayrıca değineceğiz kıyaslamaya. Genel olarak bir work and travel normal sezonda neler yaptın? Ne iş yaptın?
<laughs> Normal sezonda markette çalışıyordum. İlk işim marketti ilk sene gittiğimde. E, meyve sebze kesiyordum markette. İkinci işim ilk sene bulaşıkçıydı. E, sonrasında gece housekeeping yaptım. Hamburgercide çalıştım.
Asla yapmam dediğiniz işleri ikinci iş yaptın. Evet.
Drive-thru'da çalıştım, kasiyer olarak çalıştım. Serverlık yaptım. E, otelde şeylik yaptım. Ne denir? Resepsiyonistlik yaptım. Müşteri hizmetlerinde <laughs> çalıştım.
Hangi eyaletlerde, hangi şehirlerde çalıştın?
Şimdi ilk iki sene Colorado'daydım. E, Fraser'daydım Colorado'da. Son sene bu işte
Bizim Fraser dediğimiz o. Fraser dediği.
pandemide de şeyde Wisconsin'da Wisconsin Dells'teydim.
Colorado'daki Fraser nasıl bir yerdi? Böyle büyük şehir miydi? Deniz kenarı mıydı?
<laughs> Tabii canım.
Ayıların çıktığı bir yer miydi? Nasıl bir yerdi?
Şimdi şöyle, benim kaldığım yer tam manasıyla bir kasabaydı. Ee, çok sessiz, sakin ama aynı zamanda tabii hafta sonları festivaller olan, perşembe günleri konserler olan e, bir şehirdi aslında. Yani şehir demeyeyim de küçük bir yerdi, kasabaydı.
Yani çok öyle gezilecek bir yer benim bulunduğum yerde yoktu. İşte mağaza öyle çok yoktu. Sadece tek market orası, benim çalıştığım markette. Bu benim için çok iyi bir şeydi. Yani kolay bir şekilde para harcamıyordum aslında. İnternet alışverişi haricinde para harcamıyordum öyle kolay kolay.
Nasıl vaktini geçiriyordu? Şimdi parayı harcamıyordu çünkü harcayacak yeri yoktu arkadaşlar.
Yani vaktim olduğunda uyuyordum <laughs> daha çok.
on altı saat çalışınca diyorsun.
Sabah. Çünkü sabah altıda işe başlıyorum, iki buçukta bitiyor. Öbür tarafta üçte işe başlıyorum, on birde çıkıyorum. Bazen gece birde çıktığım falan oluyordu.
Şimdi öyle bir anlattık ki günde on altı saat çalışıyoruz ama sadece para odaklıymışız gibi oldu ama Beliz benim gördüğüm en aktif öğrencilerden de biri.
Yani bayağı ilgiliydik ben.
Anlatabileceğin katıldığın sosyal etkinliklerden bize biraz bahseder misin?
Valla be- <laughs> beyzbol maçına gittim, konserlere gittim. Her perşembe konser oluyordu. Ayarladığımızda mesela perşembe günü sabahtan çalışıyorum ama akşam off'um. Konsere gidiyorduk. Orada işte pizzamızı alıyorduk, işte şarabımızı alıyorduk <laughs> neyse.
Hı hı.
Konser alanında işte eğleniyorduk. Onun haricinde ev partilerimiz oluyordu.
Oo, kimlerle?
<laughs> Tabii.
Bunları Amerikalılarla mı yapıyordunuz mesela?
Bunları Amerikalılar, yani Amerikalılarla yapmadım da ben daha çok. Çünkü hani yaşıtım Amerikalı çok yoktu. Genelde benden daha yaşlı Amerikalılar vardı. Gece kulübü de vardı ama benim yaşım <laughs> yetmediği için ben gidemiyordum.
İyi. Peki benim bir sorum var hakikaten oraya değinmişken. Şimdi Colorado e, malum marihuana'nın yasal olduğu yerlerden biri. E, ama aynı zamanda e, şimdi şey diyormuşum, Colorado e, Amerika'nın en high eyaletlerinden biri ama high derken eyalet olarak arkadaşlar gerçekten dağlık olarak, yükseklik olarak en yüksek eyaletlerinden biri ama şaka bir yana bir yanda da bu marihuana'nın yasal olmasından dolayı kimi zaman öğrenciler çok nadir de olsa korkabiliyor.
Soru beni korkutuyor.
Ya oraya gidersek sıkıntı olur mu falan diye bizim buradaki Türkiye'deki torbacı muhabbetleri var ya, onun gibi algılıyorlar. Ben kesinlikle buna katılmıyorum öyle olmadığına.
Yok.
Ben de Colorado'da work and travel yaptım. Zaten Beliz'i yollarken de direkt kardeşim gibi yerleştirdiğim için de oraya yollamıştım. Nasıl insanlar, güvenilir insanlar mı mesela o bölgedekiler?
Yani öyle zaten yok, hayır öyle değiller.
Kafaları hep güzel mi ya da?
Hatta yani çoğu kullanmıyor bile diyebilirim. Zaten yirmi bir yaşında olmanız lazım almak için ve bunun satıldığı e, böyle storelar var gerçekten. Hani dispensary diye geçiyor. Oralardan gidip yasal bir şekilde alabiliyorsunuz. Yaşınıza bakıyorlar, işte pasaportunuzu, kimliğinizi, her şeyinizi istiyorlar ve bunun da bir sınırı var zaten sanırım bir gram iki gram bir şey verebiliyorlar.
Hiç bilmiyorum.
Valla ben de emin değilim <laughs> gramajından ama belirli bir sınırı var, ona göre veriyorlar. Ee, onun haricinde yani sokakta öyle zaten birini gördüğünüzde anlayabiliyorsunuz artık. Bir süre sonra <laughs> çok alışkın oluyorsunuz. Aa bu evet falan diyorsunuz ama çok da öyle karşılaşmıyordum sokakta.
Şunu ekleyeceğim. Şimdi ben de bir yandan Colorado'da work and travel yapmıştım. Böyle dağlık bir alanda. Beliz'inkinden daha dağlık olmasın ama daha dağlıktı. Ee, şimdi Colorado'daki insanlar şey arkadaşlar. Şimdi gelen insanlar gerçekten çok nezih insanlar. Yani adam bildiğin böyle jetleri var falan, böyle bir insan var.
Ay bir hikaye geldi aklıma.
Bir hikayenin aynen onu anlatmanı isteyeceğim. Jetleri var falan, oraya hiking yapmaya, yürüyüş yapmaya gelen insanlar. Gölün etrafında koşuyorsun, selam verip durup böyle milyoner seni geliyor. Selam veriyor, ne haber, nasılsın falan diyor.
Aspen'de falan.
Böyle insanlar var. O yüzden gayet güvenli. Senin bir anın vardı bir anahtarlıkla ilgili. Onu mu söyleyeceksin?
Evet. Bir gün e, şeyde bu akşam housekeeping'i yaptığım otelde e, böyle gene bir düğün var. Hafta sonları sürekli düğün oluyordu. Kadın arabasının, Mercedes arabası. Mercedes bu arada Amerika'da gerçekten wow bir araba türü.
Arabasının anahtarını unutmuş, kaybetmiş mi bir şey olmuş. Eşini aramış, demiş ki işte arabamın anahtarı yok. Ee, adam Denver'dan, Denver şehir merkezi arabayla bir buçuk saat uzaklıkta bir yer. Denver'dan helikopteriyle eşine gelip yedek anahtarını vermiş arabanın, böyle hani orada pist bulmuş bir yere inmiş falan, kadına vermiş.
Hadi canım.
Herkes böyle izliyor adamı. Öyle gerçekten zenginlerin <laughs> geldiği bir yerde.
Peki Colorado nasıl bir yer? Yani Colorado'ya ne tarz öncelikleri olan öğrencileri yönlendirirsin?
Colorado e, ne tarz öncelikle? Şöyle ki doğası gerçekten çok güzel. Hani ben dağlık alanda kalıyordum.
Hep koştun zaten.
Yani <laughs> biz sürekli böyle hani National Park'a gidiyorduk. İşte dağ, Rocky Mountains'ın dibindeydim ben. Yani görüntü olarak çok güzel. Gün batarken, gün doğarken, gün ortasında, yani her türlü çok güzel bir yer. Biz bir ayılarla <laughs> karşılaşıyorduk dağlık olduğu için.
Aa, karşılaşmış mıydın sen hiç dayıyla ya?
Ayılarımız vardı bayağı. Ben karşılaştım. Birkaç kez karşılaştım. İkinci senemdeydi. İlk sene de e, Özgür diye bir arkadaşım vardı. <laughs> Özgür karşılaşmıştı.
Selam o zaman.
Ayağına falan dokunmuş ayı böyle Özgür'ün, <laughs> evet.
Hadi canım. Ha doğru, kapıyı mı açtı demiştim, bir şey oldu demiştim.
Ya Özgür ayıyı görmüş. E, bebek yavru ayıyla galiba karşı karşıya gelmiş. Böyle gözmüş, görmüş. Sonra hareket etmemiş bir süre durmuş. Sonra bu işte yürürken ayıyla tekrar göz, göz göze gelince koşmaya başlamış. Bu koşunca yavru ayı da arkasından koşmuş. Orada annesi babası da varmış ayının.
Eyvah.
Onlar da koşmuş falan. Sonra yavru ayı Özgür'ün işte bacağına dokunmuş. <laughs> Özgür böyle çığlık çığlığa bağırarak eve girdi.
Hadi canım.
Ben de bağırdım, odadaydım. Özgür falan diyorum. Ses yok ama böyle nefes nefese bir ses geliyor. Çıktım dedim, ne oldu dedim. Ayı kovaladı falan yapıyor.
Ayı kovalıyor. Colorado dedik yani güzel, günlük güneşlik böyle insanların manzara, doğal isteyen, isteyenlerin, para kazanmak isteyenlerin, İngilizceyi geliştirebileceklerin gidebileceği yerlerden biri. Bu sene pandemiden ötürü arkadaşlar bizi bu işletmeye yollayamadık. Hani işletmeden dolayı, yani bazı nedenlerden dolayı korumak adına öğrencimizi yine farklı bir bölgeye yolladık. Tam aksi bir bölgeye. Wisconsin Dells'e, Wisconsin eyaletine yolladık. Orada bir otelde tabii ki İngilizcesi çok geliştiği için front desk olarak, yani resepsiyonist olarak çalıştı. Şimdi çok uç farklı şeyler. Wisconsin'ın neyi güzel mesela? Wisconsin'da neyi sevdin? Neler yaptın? Tam tersi bir yerde.
Wisconsin'in <clears throat> yani şöyle, biz Colorado'dayken daha küçük bir kasaba, hani daha e, az öğrencilerin olduğu bir yerde.
Abant, Şi, Şile falan.
Yani evet, Wisconsin'de yani o kadar fazla work and travel öğrencisi vardı ki yani sayamam, iki yüz üç yüz falan, çok fazla gerçekten. Çok büyük bir şehir. Benim e, iş yerine gitmem bisikletle yirmi dakika sürüyordu. Yani gerçekten o kadar büyük bir otelde çalışıyordum. Böyle orası da zaten gezilecek çok fazla yer var çevresinde. İşte Chicago'ya çok yakın, üç saat arabayla araba kiralıyoruz. İşte Bulgarlar var, Ruslar var. Her akşam işte partiler, şunlar bunlar. Yani çok canlı bir yerde orası gerçekten. Öyle şey alışamadım bir süre yani. Ben o kadar küçük bir yerden o kadar büyük bir yere birden düşünce.
Ama fark olarak peki ne dersin? Atıyorum şimdi Work and Travel'da amaçlara göre biz yerleştiriyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet.
Hani e, Colorado evet, yani Beliz'in az önce bahsettiği gibi çok parayı harcayacak bir yeri olmadığı için para birikiyor. Wisconsin'da asla para birikmez mi?
Evet, kesinlikle.
Hayır, bu sene ne kadar kazandın?
Bu sene on iki bine yakın kazandım.
Yani kazanan gayet Wisconsin dersi de kazanıyor.
Ama Temmuz'un başı gibi gitmiştim. Öncekilerde Haziran'da, evet.
Ki çok geç gittin hakikaten.
Haziran.
Şey diyor musun yani, ya yok ya Wisconsin'a gitmeseydim demedin herhalde değil mi hiç?
Ya ilk gittiğimde öyle hani çok beğendiğim söylenemezdi. Çünkü alışkın olduğum yerden farklı bir yere geldiğim için.
Aykırı bir şey geldi.
Ama şu anda diyorum ki yani ben Temmuz'un başında gitmeme rağmen hani amacım para kazanmak olduğu için gene gayet iyi bir şekilde kazandım ve eğlendim de evet bu sefer.
Kazandım ve eğlendim bu kez.
Hani o kadar nasıl diyeyim, server olduğum için e, daha erken kalkmıyordum. Atıyorum sekizde, sekiz buçukta başlıyordum işe. Ve gene hani e, o kadar yorulmamama rağmen gene bu şekilde para kazandım.
Biraz tatil gibi oldu sanki bir öncekilerine göre.
Evet, biraz daha böyle hani dingin bir şey oldu. Work and travel oldu benim için.
Peki pandemide gitmek nasıldı Beliz? Çok kar- şey kararsızdı Beliz bu arada, gitmeyecekti.
Ya böyle evet.
Bir gün ben Beliz'i aradım, dedim ki Beliz bence gitmelisin. Normalde ben de gitme diyordum, destekliyordum gitme işine. Sonra bir anda gitmelisin dedik. Sağ olsun Beliz beni de Bahri Bey'i de kırmadı ve gitti.
Evet. Gittim, değişik oldu.
Ee, pişman oldun mu?
Pişman olmadım kesinlikle. Yani korona oldum mu olmadım mı bilmiyorum. Bir ara o da arkadaşım korona olduğunu düşünüyordu. Ama yani bende hiçbir belirti yoktu, hiçbir halsizliğim bir şeyim yoktu. O yüzden hani test falan bir şey yaptırmadım. Onun haricinde yani e, gayet iyiydi. Hani sürekli maskeyle çalışıyordum. Evet, çok gerçekten bunaltıcıydı ama hani illaki sokağa çıkıp şöyle bir açık havada maskenizi çıkarıp nefes aldığınız oluyor çalışırken. Yani serverlık yaparken e, gün içerisinde bir sürü kredi kartı elliyorum. Akşam front desk'e gidiyorum. Orada bir sürü check-in için kredi kartı elliyorum. Yani günde iki yüzden fazla kredi kartı elliyordum. Öyle söyleyeyim. Yani ben olmadıysam <laughs> herhalde bilmiyorum.
Yani. Peki şey saatlik ücret falan etkilendi mi diyeceğim de tam aksine aslında size avantaj oldu herhalde bu zaten.
Sahiptim. Saatlik ücretim yani etkilem şöyle, serverlıkta zaten hani çok düşük bir ücrete çalışıyorsunuz.
Yani kazan. Hı.
Ee, sizin kazandığınız para tiplerden oluyor. Aldığınız bahşişlerden.
Düzelteyim, saatin e- eksildi mi?
Ha, saatim eksildi mi? Saatim eksilmedi.
Aksi.
Yani ilk işimde gene e, haftalık kırk saat, bazen overtime. Hani bu Eylül'e doğru bir düşüş oluyor. otuz iki kırk arası bir şey vermeye başlıyorlar. Serverlıkta da gene öyle. Hani sürekli zaten festivaller bir şeyler hala devam ediyordu. Öyle olduğu için sürekli yoğun ve sabah işte sekizden yani biz yirmi server falan çalışıyorduk. Gene tıklım tıklım oluyor. Kapıda sıra bekliyorlar, kuyruk bekliyorlar. Yani ben bir yere kahvaltıya gidelim dedik. yirmi dakika bekleyeceksiniz dediler. Dedim ki yok, ben buraya girmem. Adamlar bir saat falan bekliyor kahvaltı yapmak için.
Bekliyor, bekliyor. Bir work and travel öğrencisine tavsiyen nedir? Atıyorum Wisconsin'a gidiyor. Ya burada hiç ikinci iş yok ya deyip ağlıyor mesela.
Öyle bir şey kesinlikle yok bence bir kere <laughs> yani.
Ya kişiye bağlı bunlar değil mi?
Yani istersen kesinlikle herhangi bir yerde ikinci iş bulursun. Ben buna kesinlikle katılıyorum yani.
Değil mi?
Sana kalmış bir şey.
Katılıyorum.
Yani ikinci iş yoktur. Niye yoktur? Sen bulaşıkçı olmak istemiyorsundur. Bulaşıkçılık vardır. Ya da sen atıyorum saatlik ücretini düşük bulmuşsundur ama hani düşük olduğu için çalışmak istemiyorsundur.
Gerçekler pat pat geliyor.
Yani ikinci iş yok değil, sen istemiyorsundur daha çok bence.
Kriterlere uymuyor.
Evet.
Bir öğrenci neden Work and Travel'a gitmeli? Şimdi çeşit çeşit programlara katılın. Bu arada arkadaşlar Beliz dördüncü Work and Travel'a katılıyor.
Hı hı.
Geliyor, geldiği zaman da Avustralya'ya yolluyoruz. Bilmeyenleri de ben buradan duyurayım sürprizi. Beliz Avustralya'ya gidiyor.
Bilme, bilen var mıydı? <laughs>
Ailesi bilmiyordu muhtemelen. Gidiyor. Ön kaydını yaptık.
Evet, ablam falan bayağı şaşırdı, nasıl yani diyor böyle.
<laughs> Beliz bize teslim oldu zaten. Neden Work and Travel?
Şimdi neden work and travel? Şöyle e, bir kere farklı bir ülke görüyorsunuz.
Herkesten e, uzakta bir yere gidiyorsunuz, tek başınızasınız. Yani e, kendin tek başına bir hayat tecrübesi ediniyorsun yani her şeyden önce. Dilini geliştiriyorsun, farklı bir ülke görmüş oluyorsun, farklı bir kültür görmüş oluyorsun, yeni insanlar tanıyorsun. Onlarla yani farklı muhabbetler, farklı ne bileyim biz dinden bile konuşuyorduk yani orada. Neden sen bu dini seçtin falan.
İngilizce bayağı gelişmiş.
Evet. Yani orada ne bileyim Tayland'da arkadaşım vardı. Kız Budist'i, öbürü Hristiyan, ben Müslümanım. Neden falan dinleri açıklıyoruz böyle birbirimize. Yani bunlar kesinlikle çok güzel şeyler. Tadılması, denen, denenmesi gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. İnsanı olgunlaştıran ve büyüten şeylerden de kesinlikle bir tanesi. Gerçekten herkese tavsiye edebileceğim bir program. Umarım siz de faydalanırsınız. Ayrıyeten benim adımı verip kaydolursanız Gözde abla size indirim yapıyor.
Teşekkür ederim. Oo, <laughs> kestik. Yardımcı oluruz tabii ki. O zaman ben de kapatıyorum. Ben Beliz'e bütün öğrencilerimiz için teşekkür ediyorum. Gerçekten hiç böyle kesmeden rahat sohbet esnasında gitti. Böyle oynama yapmadan Utku'nun işini kolaylaştırdık. Bayağı direkt bodoslama koyacak videoyu böyle. Çok keyifli oldu, çok güzel sohbet oldu.
Eğlenceli oldu.
İkinci bölümünün sözünü şimdiden alayım istiyorum öğrencilerim için.
<laughs> Veriyorum ben veririm, sen sıkıntı değil.
Anlaştık. Ben de ona göre senden gelenlere destek olacağım.
Tamamdır.
Onun dışında arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umarız hani aklınızdaki sorulara yanıt olmuştur. Ee, kanalımızı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz ki bize ikincisini çekelim.
Abone olun, aşağıda zil var.
Yorumlardan soruyu söyleyebilirsiniz. Ne dedim?
<laughs> Abone olun, aşağıda zil var dedim. Onu abone olmayı falan.
Evet, oradan da abone oluyoruz. Oraya tıklıyoruz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.